Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün din kültürü dersinde altıncı sınıf konusu olan Hazreti Muhammed'in Medine dönemini işleyeceğiz. Bilindiği üzere önceki konularda Mekke dönemini, Peygamber Efendimizin doğup büyüdüğü şehri, peygamberliğinin e, yayıldığı, yani ilk tebliğinde yapıldığı şehri ayrıntılı olarak görmüştük. Şimdi ise Medine dönemini ele alacağız. Peygamber Efendimiz Mekke'de e, genel olarak İslamiyet'i yaydıktan sonra asıl hedefi Mekke dışındaki şehirlere de İslamiyet'i yaymaktı ve Peygamber Efendimizin ilk hicreti de Medine'ye oldu. Yani İslam tarihindeki ilk hicret Medine'ye yapılmıştır. Peygamber Efendimiz Medine'ye Hazreti Muhammed, Pe- Hazreti Ebu Bekir ile birlikte gitmiştir ve Hazreti Ebu Bekir ile birlikte Medine'ye geldiği zaman e, oradaki insanlar Peygamber Efendimiz'i e, evinde ağırlamak istiyordu. Zaten Peygamber Efendimizin orada kalacak bir yeri yoktu. Peygamber Efendimiz de kimse e, kırılmasın diye Kusva adındaki devesi nereye e, çökerse orada ikamet edeceğini söylemişti. Ve devesi öncelikle boş bir araziye çöktü. Daha sonra Eyüp el-Ensari'nin bulunduğu e, evin önüne e, oturdu. Peygamber Efendimiz Medine'de Eyüp el-Ensari'nin yanında kaldı. Daha sonra arsayı e, iki yetimin yetimin e, olduğunu öğrenince, iki yetime ait olduğunu öğrenince Peygamber Efendimiz o arsayı satın aldı ve oraya Mescid-i Nebevi'yi inşa etti. Mescid-i Nebevi Peygamber Efendimizin Medine'ye hicret ettiğinde yaptığı ilk faaliyetlerdendir. Mescid-i Nebevi şu açıdan önemlidir. Birçok faaliyeti bulunan bir mescittir. Mescid-i Nebevi'nin fonksiyonları ibadet, ibadethane olarak kullanılması, e, aynı şekilde namaz olarak, namaz kılınan yer olarak kullanılması, eğitim kurumu olarak kullanılması. Peygamberimiz Mescid-i Nebevi'nin yanında Suffa adı denilen e, sınıflar yapmıştı ve orada her türlü eğitim görülmekteydi. Askeri işlerinin görüşüldüğü yerde, devlet işlerinin, devletle ilgili meselelerin de görüşüldüğü yerde, hastane olarak kullanılan, savaşlarda yaralanan insanlar için de burada tedavi edilirdi ve elçilerin kabul edildiği çeşitli Arap heyetlerden gelen elçiler de Mescid-i Nebevi'de inşa, kabul edilmişti ve bu Mescid-i Nebevi'nin en önemli özelliklerinden biri de birçok faaliyette kullanılmasıdır. Yani sadece mescit değil, bu saydıklarımız da orada işlevini görmekteyiz. Sosyal barışın sağlanması, Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettiği zaman ilk hedefi insanlar arasında Barış ve kardeşliği yaymaktı. Ve Peygamber Efendimiz İslam'ı tebliğ ettiği zamanlarda e, dinde hangi ırk, e, kabile olursa olsun hiçbir şekilde e, karşı çıkmamıştı, eşit davranmıştı ve bunlar arasında da kardeşliği yaymayı istemişti. Peygamber Efendimizin Medine'de ilk kardeşliği Ensar ve Muhacir olarak bilinir. Peygamber Efendimiz insanlar arasında, yani Müslümanlar arasındaki kardeşliğin de yanında Yahudilerle de birliktelik sağlamak istiyordu. Yani onları e, ayırt etmek ya da dışlamak istemiyordu ve Müslümanlar arasında da kardeşliği sağlamıştı. Ensar, Mekke'deki Müslüm, gelen Müslümanlara evlerini, yurtlarını açan kişilere Ensar denir. Yani Medineli Müslümanlara Ensar. Muhacir ise her şeylerini Mekke'de bırakıp dinleri uğruna Allah rızası için Medine'ye göç eden Mekkeli müşrikleri, e, Müslümanlara ise muhacir denilir. Ve bunların kardeşliğine ise muahat diyoruz. Ensar ve muha-, e, muhacirin kardeşliğine muahat adı verilir. Peygamber Efendimiz Medine'de geldiği zamanlarda daha çok kabile birliği vardı ve Peygamberimizin bu kabile birliği yıkmasıyla birlikte bu dinin altında birleşen İslam e, kardeşliğini ilan etmişti. Gelelim Medine Sözleşmesi'ne. Peygamber Efendimiz Müslümanların arasında kardeşliği sağladıktan sonra bir sonraki hedefi de müşrikler ve e, Yahudiler arasında da e, Müslümanlığı, kardeşliği sağlamaktı ve Peygamber Efendimiz Yahudilerle birlikte sözleşme imzalanarak Medine'de daha e, rahat ve barış ortamında yaşanması gerektiğini belirtti. Medine Sözleşmesi'ne baktığımızda e, Yahudilerle alınan anlaşmada Ya-, Yahudiler ve Müslümanlar kendi dinlerini özgürce yaşayacaklardı. Medine şehri dış tehlikelere karşı birlikte savunulacaktı. Herhangi bir tehdit olduğu zaman Medine ve Yahudiler birlikte hareket edeceklerdi. Üzerinde ihtilafa düşülen konularda, yani anlaşmazlığa düşülen bir konuda e, hakem Hazreti Muhammed olacaktı ve Hazreti Muhammed'e götürülecekti. Medine Sözleşmesi'nde alınan kararlar bu şekildedir ve Medine Sözleşmesi'nin önemi de arkadaşlar buraya dikkat edelim. İslam Devleti'nin ilk anayasası Medine Sözleşmesi'dir, anlaşmasıdır. İlk anayasa ve Medine Sözleşmesi ile birlikte Yahudiler Müslümanları dini, siyasi olarak da resmen tanımışlardır. Yani Medine Sözleşmesi sadece dini değildir arkadaşlar, siyasi bir nitelikte taşımaktadır. Sadece dini değil, ayrıca siyasi bir nitelikte taşımaktadır ve Müslümanların ilk anayasasıdır. Gelelim e, Peygamber döneminde, Medine döneminde yapılan savaşlara. Mekkeli müşrikler sözleşmeyle birlikte de e, Müslümanlığın artmasını e, tehdit olarak görmekteydi ve İslamiyet'i e, durdurmak istiyorlardı. İnsanlara yapılan zulüm, baskılara rağmen insanlar kendi dinlerinden ayrılmamıştı, inançlarından vazgeçmemişlerdi ve bu nedenle Müslümanları ortadan kaldırmak için Peygamberimize savaş düzenlemişlerdir. Medine onlar için, yani Medine'nin Müslüman olması onların da tehdit edici bir özellik taşımaktadır. Çünkü Medine Mekkelilerin Şam ticaret yolu üzerindeydi ve kendilerinin ticaret yolu üzeri olduğu için ve bu da onlar için büyük bir tehdit taşımaktaydı. Ve müşrikler Müslümanlardan intikam almak için, İslamiyet'i e, durdurmak için bin kişilik bir ordu hazırlayarak Müslümanların üzerine savaş açtılar. Bunun haberini alan Hazreti Muhammed üç yüz kişiyle birlikte Bedir denilen yere gelmişlerdi ve yapılan savaşta Müslümanlar galip gelmişti. Müslümanların ilk kazandığı savaş Bedir Savaşı'ydı. Savaşta müşriklerden yetmiş kişi ölmüştü, yetmiş de esir alındı. Müslümanlardan ise on dört şehit verilmişti. Bedir Savaşı'nda yetmiş tane esir alınan e, kişiler Müslümanlara on, on Müslümana okuma yazma öğretmesiyle birlikte serbest bırakmışlardır. Bu da İslamiyet'in eğitime verdiği önemi de göstermektedir. Uhud Savaşı, Müşrikler Bedir Savaşı'nın intikamını almak için e, yenilgiye uğradıklarından dolayı bunun altında kalmamak için tekrardan savaş hazırlığı içerisindeydiler ve müşrikler üç bin kişilik orduyla birlikte tekrar Müslümanlara savaş açmak istediler. Ve Müslümanlar da bu haberi yine tekrar duyunca Peygamber Efendimiz sahabeyi toplayıp birlikte istişare ettiler. Yani konu hakkında, bu savaş hakkında yorum birliğinde, görüş birliğinde bulundular ve oradaki insanlarla görüşte bulunurken işte bazı sahabeler kendi şehirlerinde kalıp savunma gerektirdiğini, bazıları da dışarıda, yani şehirden dışarısında müşrikleri karşılayacağını belirtti. Peygamber Efendimiz çoğunluğa uyarak müşrikleri dışarıda karşılamayı hedeflediler ve Müslümanlar da bin kişilik bir orduyla Uhud denilen mevkiye doğru yola çıktılar. Yalnız yolda e, Müslümanlar e, grubunda, topluluğunda üç yüz münafık tekrar yoldan ayrılarak Müslümanların sayısı yedi yüz kişiye ulaştı. Yoldayken münafıkların da ayrılmasıyla birlikte Müslümanların sayısı yedi yüz oldu. Ve Müslümanlar oraya gittikleri zaman, Uhud mevkisine gittiği zaman Peygamber Efendimiz Ayneyn tepesine, yani Okçular Tepesi'ne yetmiş okçu birliği yerleştirdi ve buradan ayrılmamaları gerektiğini söyledi. Verilen talimatlar üzerine buralardan ayrılmaması gerektiğini Peygamber Efendimiz onlara söylemişti. Yalnız e, Müslümanlar savaşın e, ilerlemesiyle birlikte kazandıklarını da zannederek Müslümanlar Ayneyn tepesinden ayrıldılar ve bir rehavete kapıldılar. Tabii bunu da e, fırsata çeviren müşrikler ise e, Halid bin Velid komutasında Ayneyn tepesine, yani Müslümanların arkasından e, saldırarak tepeye geçerek Müslümanlara şehit vermişlerdi ve Müslümanlar Uhud Savaşı'nda yapılan rahatlıktan ve savaşı kazanma düşüncesiyle savaşı bırakarak yenilmişlerdir. Ve önemli olarak Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza ve Musab bin Umeyr de burada şehit olmuştur. Uhud Savaşı'nda alınan e, kararlarda, yani bilinmesi gereken durum şudur arkadaşlar. Uhud Savaşı'nda ganimet sevdası Allah rızasının ve peygamberin itaatinin önüne geçmemelidir. Çünkü e, verilen emirlere dahi, yani peygamberin verilen emirlerine dahi insanlar oradaki rahatlıktan dolayı savaşı bırakmışlardır. Ve peygamberimiz de burada yine ashabıyla görüşüp istişareye önem verdiğini de görmekteyiz. Müşrikler Uhud Savaşı'ndan cesaret alarak Müslümanları yok etme düşüncesiyle tekrardan onlara savaş açmayı planladılar. Uhud Savaşı'ndan bayağı bir cesaret almışlardı ve e, aynı şekilde kazanmaları gerektiğini de düşünerek Hendek Savaşı başlatılmıştı. Müşrikler bu sefer Gatafan, Süleym ve Esedoğullarını da yanına alarak, bu kabileleri de yanına alarak bunların desteğiyle Müslümanlara savaş açmıştı ve müşriklerin sayısı on bin kişi olmuştu ve on bin kişilik bir orduyla Medine'ye doğru hareket etmişlerdir. Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı'nda olduğu gibi tekrar sahabeyi yanına alarak istişare etmiştir ve aynı şekilde bu savaşta neler yapacağını söyle-, e, sormuştur ve orada İranlı Selman-ı Farisi hendek kazılması gerektiğini söylemiştir. Hendek Savaşı dediğimiz zaman zaten ilk akla Selman-ı Farisi gelmektedir arkadaşlar. Selman-ı Farisi ilk defa bir savaş taktiği ortaya sürmüştür ve hendek kazılmasını, yani savaş alanında çukurların kazal-, kazılması gerektiğini belirtmiştir ve Peygamber Efendimiz Uhud mevkisine git, Hendek Gittiği zaman orada çukurlar kazmışlardır ve müşrikleri bu şekilde beklemişlerdir. Tabii müşrikler oraya geldiği zaman neye uğradıklarını şaşırmışlardır. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorlar. Hendekleri görünce onlar e, savaşın a, anlam verememişlerdir savaşa ve orada telaşa kapılmışlardır. Ve müşrikler üç kişi, e, müşriklerden üç kişi ölmüştür, Müslümanlardan ise altı şehit verilmiştir ve yine Hendek Savaşı da Müslümanların galibiyetiyle e, son bulmuştur. Ve Müslümanlar Hendek Savaşı ile birlikte ilk savaş stratejilerini geliştirmişlerdir ve ilk savaş taktiği de Hendek Savaşı'nda kullanılmıştır. Selman-ı Farisi'nin Hendek kazmasıyla, zaten adını bu savaştan alır. Hendek kazmasıyla, çukur kazmasıyla birlikte Müslümanların galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Peygamber Efendimiz bu savaşlardan sonra e, bir müddet geçtikten sonra hicretin altıncı yılında rüyasında Kabe'yi ziyaret ettiğini görür. Ve daha sonra e, Müslümanları da toplayarak e, yaklaşık yüz elli civarı Müslümanları toplayarak Kabe'yi e, ziyaret etmesi gerektiğini söyler ve yola çıkar. Bunun haberini duyan müşrikler de e, Mek-, e, Müslümanların savaş açacağı korkusuyla birlikte direkt savunmaya geçerler. Ve Peygamber Efendimiz de bunun haberini duyunca Hazreti Osman'ı onlara elçi olarak gönderip savaş yapmayacaklarını, yani savaş için gelmediklerini, sadece Kabe'yi ziyaret edeceklerini söylemek için Hazreti Osman'ı elçi olarak göndermiştir. Hazreti Osman müşriklerin yanına gittiği zaman bir süre haber alamayınca Peygamber Efendimiz Hazreti Osman'ın öldürüldüğü düşüncesiyle orada bulunan Müslümanlarla birlikte e, müşriklere savaş açmadan buradan ayrılmayacaklarını söylemiştir ve Müslümanlarla birlikte yemin, yani biat etmiştir. Ve buna da Rıdvan biatı diyoruz arkadaşlar. Hudeybiye'de gerçekleşen bir e, olaydır. Peygamber Efendimiz orada Müslümanlarla biat, yani yemin etmiştir, anlaşma yapmıştır. Bu haberi duyan müşrikler de telaşa kapılarak Hudeybiye'de bulunan Müslümanlara anlaşma yaparak orada barışın sağlanmasını söyle teklif etmiştir. Ve Peygamber Efendimiz de Hudeybiye Barışı Anlaşması e, ve müşrikler arasında Hudeybiye Barışı Anlaşması imzalanmıştır. Hudeybiye Barış Anlaşması'nın maddeleri nelerdir? Müslümanlar bu yıl Kabe'yi ziyaret etmeyecekler, ertesi yıl ziyaret edebileceklerdir. Peygamber Efendimiz zaten Mekke'ye geldiği zaman tekrardan o gün geri dönüyorlar. Yani o yıl hicret, şey Kabe'yi ziyaret etmiyorlar. Gelecek yıl ziyaret ediyorlar. Mekke'de üç günden fazla kalınmayacak ve yanlarında sadece kılıç bulundurabilecekler.
Mekke'de birisi Müslüman olup Medine'ye sığınırsa geri verilecek. Ancak Medine'den Mekke'ye sığınılan olursa geri verilmeyecektir. Bir nevi e, Peygamberimizin e, yani Müslümanların aleyhine olan bir e, an, e, madde aslında. Her iki tarafta istediği kabileyle anlaşma yapabilecekler ve anlaşma, Hudeybiye Barış Anlaşması on yıl geçerli olacaktır ve Peygamberimiz ve müşrikler arasında Hudeybiye Barış Anlaşması.